Arkadaşlar, ben www.bilgievim.net editörlerinden Nur. Birinci lif yapımı örneğimizde size fıstık yapımının nasıl oluştuğunu anlatmıştım. Şimdi fıstık yapımında yıldız çiçeği, yıldızların nasıl oluştuğunu sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Öncelikle fıstıklarımızı zaten yapmıştık hanımlar. Yine bir fıstık yapıyoruz. Bu sefer fıstığımızın kafasını kapatmıyoruz hanımlar. Tutuyoruz. Bir tane fıstık ortada bırakıyoruz. O fıstığın alt kısmına batıyoruz. 2, 3, 4. Bunu da kapatmıyoruz hanımlar. Tekrar diğer fıstığa 4 kez batıyoruz. Gördüğünüz gibi hanımlar 3 tane oldu. 1, 2, 3. Bunun hepsini bir alıyoruz. Evet. Burada topluyoruz. Yine başına bir fıstık yapıyoruz. Tekrar fıstığın dibine bu kısmı hanımlar batıyoruz. Tekrar diğer fıstığımıza batıyoruz. 4 kez. 2, 3, 4. 3 tane oldu değil mi hanımlar? Şu kök kısmından tutuyoruz. Çekiyoruz ve fıstığımızı birleştiriyoruz. Gördünüz hanımlar, yıldızlarımız şimdiden oluşmaya başladı. Bir zincir çekiyoruz. Buraya bir fıstık daha yapıyoruz. Kök kısmına batıyoruz. 4 kez çekiyoruz. Tekrar diğer fıstığa batıyoruz. Yine tutuyoruz kök kısmından. Yukarı doğru çekiyoruz. Ve fıstıklarımızı birleştiriyoruz. Yıldız yapımımız da bu kadar basit hanımlar. Hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarımız için www.bilgievim.net sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.